Merhaba arkadaşlar, bugünkü Scratch dersimizde sizlerle beraber kuklamızı sağa, sola, yukarı, aşağı yani yön tuşlarını kullanarak ilerletmeyi göreceğiz. Ve bununla ilgili ufak bir uygulama, ufak bir oyun yapacağız. Öncelikle kuklamı buradan siliyorum. Kediyi kullanmayacağım. Ne kullanacağım? Buradan bir tane böcek seçeceğim. Kütüphanemde var. Kütüphaneden seçiyorum. Şuradan hayvanlardan. Evet, işte şu böceğimizi alalım. Böceğimizi buraya koydum ve olaylar kısmında tıklanıldığında her zaman ilk açılışta yani çalıştığında buradan başlamasını istiyorum. O zaman ne yapıyorum? Hemen koordinatlarımı alıyorum. Her zaman ilk başta buradan başla. Pekala. Şimdi birinci olayımız buydu. Diğer olaylarımızda bakın şurada boşluk tuşu basılınca diye bir kod bloğumuz var. Biz bunu kendimize göre ayarlayacağız. Hangi tuşları kullanacağız? Mesela yukarı ok basılınca. Yukarı ok basıldığında böceğin yukarı doğru gidecek. O zaman hareketten 90 yönüne dön diyorum. Ama bu 90 yönünde hangi yönü seçeceğim burada? Yukarı. Yukarı doğru dön. 10 adım git. Kenara geldiysen sek. Bunların aynısını yukarı, aşağı, sağa, sola yapacağım. O zaman hemen sağ tuş kopyasını çıkar diyorum. Ne yapacağım bunun? 4 tane kopyasını çıkaracağım. Yukarı basıldığında yukarı yöne dönecek. Şuradan aşağı ok basıldığında şuradan hemen aşağıyı seçeceğim. Sağ ok basıldığında sağ, sol ok basıldığında ise şuradan sol yönüne git diyeceğim. Evet, bakalım ne oldu? Evet, böceğin başta başladığı şu an sağa, yukarı, aşağı, sola ilerletiyorum. Bakın böceğimi şöyle bıraktım ve durdurdum. Tekrar çalıştırdığımda böceğimin yönü bu tarafa doğru oldu. Ama ben sağa doğru olması istiyorum ilk açıldığında, ilk çalıştırdığımda. O zaman ne yapıyorum? Tıkladığımda bu konuma git dediğim zaman buna bir de diyorum ki sağa dön. Şuradan o zaman ne yapacağım? Sağı seçeceğim. Şimdi tekrar tıkladığımda bakın ok böceğim istediğim gibi şekil aldı. Evet, ok tuşlarıyla, yön tuşlarıyla böceğimi istediğim gibi ilerletiyorum.
Peki şimdi birkaç uygulama daha yapalım. Önce buna bir arka plan seçelim ya da arka planını kendim yapayım. Şuradan dekoru çiz diyorum. İstediğim şey düz bir renk. Ne yapayım? Buraya düz bir turuncu olur. Turuncu bir renk. Şöyle seçtim. Bu benim arka planım olsun. Böceğim burada ilerleyecek. Şuraya bir yiyecek koyayım. Böceğim yiyeceğe doğru gitsin. Yön tuşlarıyla ilerleteyim. Yiyeceğe doğru götüreyim. Ama burada engeller olsun. Mesela neler olsun böcek için bir engel? Mesela kurbağalar olsun. O zaman şuradan kukladan hemen ekliyorum. Bir yiyecek ekleyelim. Şurada neler var bakın. Pasta var. Pastayı buraya koyayım. Birazcık da küçültelim. Böceğimi de biraz daha küçülteyim. Buraya kurbağa ekleyeceğim şimdi. Pekala. Hemen kütüphaneden bir tane yine hayvanları seçeyim. Burada kurbağamız vardı bizim. Göremiyorum. Evet şu. Sahneme bir tane kurbağa ekledim. Şimdi buraya bir sürü kurbağa ekleyeceğim. Ama öncelikle kurbağaya dokunduğu zaman ne yapacağını bir düşünmem lazım. Hemen burada bir algoritma geliştirmemiz lazım. Böcek kurbağaya dokunduğu zaman yanacak ve en başa gelecek. Şimdi o zaman tekrar burada bir kontrol yapmam gerekiyor değil mi? Böceğin kurbağaya dokunması ya da kurbağanın böceğe dokunması. Ben burada kodumu kurbağaya yazacağım. Çünkü neden? Birçok kez kurbağa ekleyeceğim buraya. Belki 8 tane, 10 tane kurbağa ekleyeceğim. O yüzden kodu kurbağaya yazıyorum. Peki kurbağamı seçtim. Olaylardan tıklandığı zaman diyorum ki kurbağa ile böceğe değdi mi? Böceğe değdi mi? Beetle. Böceğimin ismi Beetle'dı. Böceğe değdi mi? Bunu kontrol ettireceğim. Ama nasıl kontrol ettiriyordum ben? Kontrol sekmesinde eğer değdiyse seçiyorum bunu. Eğer böceğe değdiyse ne yapacak?
Böcek en başa tekrar geri gelecek. O zaman şimdi burada bir karışıklık olacak. Şimdi ben kurbağaya kod yazıyorum ama böceğin başa gitmesini istiyorum. Burada arkadaşlar önemli bir kod bloğu kullanacağız biz. Bu kod bloğumuz haber salma. Haber salma. Şu an ben kurbağada olduğum için kurbağaya kod yazabilirim. Kurbağaya kod yazarken böceğe müdahale edemiyorum. Ne yapacağım o zaman? Kurbağa ile böcek birbirine değdiğinde kurbağa bir haber salsın. Haber salma. Yani değdi diye haber salacak ve böcek değdi haberi gelince de böcek en başa gidecek. Scratch'te bu mantık bu şekilde kurulmuş. O zaman şuradan yeni haber diyorum. Değdiği zaman olacak. O zaman değdi diye bana bir haber salsın. Tamam. Tekrarlıyorum. Kurbağa böceğe değdiği zaman değdi diye haber salacak. Sonra böcek de bu haber geldiği zaman ne yapacak? En başa geri gidecek. Bakın burada yine olaylarda değdi haberi gelince diyor. Hop aldım bunu ben. Değdi haberi gelince ne yapacak böceğimiz? En başa geçecek. Yani ilk noktasına gidecek. Yani ilk noktamız hangisiydi? Şuydu. Hemen sağ tuş bunun kopyasını çıkar diyorum. Buraya geliyorum. Bakalım olmuş mu? Deneyelim. Yeşil bayrağı tıkladım. Şimdi sağa sola ilerletiyorum bakın. Şimdi kurbağaya değdi. Hiçbir şey olmadı. Kurbağaya değdiğimizde hiçbir şey olmadı. Neden olmadı? Bakalım. Çünkü arkadaşlar bunu sürekli yapmam gerekiyordu. Neyi unuttuk? Burada kontrolde eğer yaptık ya, bunu sürekli yapmam gerekiyor. Sürekli bunu her defasında kontrol edecek. Pekala. Şimdi deniyorum. Geldim başa. Sağa sola ilerledim. Evet, kurbağaya değer değmez. Bakın. Hop. Değer değmez en başa gidiyor. Bakın, değer değmez en başa gidiyor. Haber salma Scratch programında çok önemli bir özellik arkadaşlar. Bunu sık sık kullanacağız. Şimdi ne dedik? Kurbağalardan engel yapacağımız için birçok olması gerekiyor. Şimdi ben bu kurbağaya kod yazdım. Ne yapacağım? Sağ tuş kopyala diyerek ben bunu istediğim kadar çoğaltabilirim. Ve her çoğalttığım kurbağa da ilk kurbağamla aynı özellikleri taşıyacak. O yüzden ben kodu zaten ne yaptım? Kurbağaya yazdım. Pekala. Şöyle engel oluşturması için bayağı bir ekleyelim. 7, bir tane daha ekleyelim. 8 tane kurbağamız var. Şimdi bu pastaya giderken böceğimize Yolunda engel olsun. Şöyle. Burada engellemeyelim. Şimdi ben gidemeyeceğim. İşte şöyle olsun. Pekala. En sonunda da pastaya değdiğinde böceğimde bütün engelleri aşıp da pastaya buradan gelebilirsem eğer ne yapsın? Yaşasın desin mesela. O zaman ne yapacağım? Tekrar böcekle pastanın değip değmediğini kontrol edeceğim. Böceğime geliyorum. Burada bu kodu pastaya da yazabilirsiniz. Fark etmez. Böceğe geliyorum. Ne yapacak arkadaşlar? Az önceki gibi, yani kurbağalara eklediğim bakın kod gibi buna değdi mi diye bakacağız. Pastaya yazalım. Geldim pastanın üzerine. Olaylardan kontrol ediyorum. Ne yapacağım? Bunu sürekli kontrol edeceğim. Sürekli demezsem eğer ilk açıldığı zaman bir kez kontrol eder. Değmiyor, bir daha yapmaz. O zaman ne yapacağım? Sürekli tekrarla algılamadan değdi mi? Bunu da alayım, buraya koyayım. Hemen şuradan eğer kod bloğunu da alıyorum. Neye değdi mi? Pastam neye değdi mi? Böceğe değdi mi? Değdiyse ne yapacak? Değdiyse ne yapacak? Oyun bitti desin mesela. Oyun bitti desin. Eğer böceğe yazsaydım bunu yaşasın diyebilirdi. Ama şimdi pastaya yazıyorum. O zaman oyun bitti desin. O zaman bunu pasta söyleyecek. Geliyorum görünümden 2 saniye. Diyelim. 3 saniye söylesin. Evet. Bakalım ne yaptık. Şimdi yalnız bu böcek bu pastaya nasıl gidecek? Kendi yaptığım oyunu şu an biraz zor mu yapmış olabilirim? Hemen şurayı biraz açıyorum. Siz burayı zorlaştırabilirsiniz. Ya da böceği biraz küçültebilirsiniz. Yoksa kendi yaptığımız oyunu oynayamayacağız. Evet, şu an oynayamıyorum. Evet, yavaşça ilerleyelim. Geldim.
Evet, pastaya dokunduğum anda oyun bitti desin demiştik. Şu an kodlarımız düzgün bir şekilde çalışıyor. Bir de şunu yapabiliriz. Oyun bittiğinde ise bütün kurbağalar kaybolsun. Şimdi böcek pastaya değdiği zaman oyun bitti diyecek ve bütün kurbağalar kaybolacak. O zaman kurbağalara tekrar bir haber salmam gerekecek değil mi? Bu ikisi birbirine değdiği zaman. Durduruyorum. Diziler kısmına geliyorum. Ne demiştik? Değdiği zaman oyun bitti desin ve bir haber salsın ki kurbağalar o haberi aldığında kaybolsunlar. O zaman şöyle yapıyorum hemen. Olaylardan bir haber sal. Hangi habere sal? Değdi değil, yeni haber diyorum. Kaybol diyelim. Haberimizin adı kaybol olsun. Kurbağalar kaybol haberi geldiği zaman ne yapacaklar? Kaybolacaklar. Tamam dedim. Kaybol haberini saldık. O zaman bir tane kurbağama geliyorum ve diyorum ki kaybol haberi geldiği zaman ne yapacaksın? Gizleneceksin. Görünümden gizlen. Burada dikkat etmem gereken bir şey var. Kaybol haberi gelince gizlenecek. Ama bir sonraki çalıştırdığımda kurbağalar gizli olacaklar. Uygulayarak görelim. Gizlen dedim. Şimdi aynı kopyasını çıkar diyorum ya da direkt tutup ikinci kurbağama, üçüncüye, hepsini tek tek atıyorum. Neden? Çünkü bunu her kurbağa yapacak. Her kurbağa kaybol haberi geldiğinde kaybolacak. Evet, oldu galiba. Çalıştıralım. Şimdi şöyle oyunumu oynayayım. Ben böceği biraz küçülteyim en iyisi, yoksa oynayamayacağız. Şöyle kolayca geldim ve pastaya değdim. Oyun bitti dedi. Evet, bakın bütün kurbağalar kayboldu. Bence güzel oldu. Ama şimdi tekrar çalıştırdığım zaman bakıyoruz, kurbağalar yok. Neden? Çünkü her birine biz kaybol dedik, gizlen dedik. Hepsi gizlendiler. Bunlara tek tek bir de görün demem lazım. Ne zaman demem lazım? Mesela kurbağa bir tıklandığı zaman ilk Kodun hemen ne olacak? Görün olacak. O zaman bunu her birine tek tek ikiye tek tek ekliyorum. Ki yeşil bayrağa tıklandığım zaman kurbağalar yerinde olsunlar. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar oyunumuz tamamlanmış olacak. Son bir tane daha. Evet. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın hepsi yerinde. Bakalım. Şöyle ilerliyorum. Evet. Oyun bitti. Tamam. Güzel. Tekrar çalıştırdığımda bakın her şey başa dönüyor. Evet. Bu oyunumuz bu kadardı. Hem yön tuşlarını görmüş olduk hem de haber salmayı görmüş olduk ki haber salma gerçekten Scratch'te önemli bir kod bloğu diye düşünüyorum. Bunları uygulayın arkadaşlar. Kodlar uygulamadan anlaşılmaz. Uygulayın, bana da dönüş yaparsanız sevinirim. Yorumda yazabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.